Şimdi <clears throat> tabii öncelikle şunu görelim. Yani bu 7 Haziran'la 1 Kasım iki seçimi hep beraber düşünmek lazım ve bence 1 Kasım'ın sonuçları halkımızın bu iki seçimi beraber karar verdiğini düşünüyor. Az önce burada konuşuldu. Türkiye'de son 2,5 yılın 2 yılında bir türbülans yaşandı. Yani 2013 gezisinden itibaren 7 Haziran'a kadar AK Parti'nin tek başına iktidar olarak yeni Türkiye'yi kurma hamlesine karşı bir türbülans yaşandı. Gezi, 17-25 Aralık ve Kobani eylemleriyle. 7 Haziran bunun sonucunda geldi ve tek başına iktidar aldığı %41 oya rağmen ortaya çıkmamıştı. Şimdi o ara dönemi nasıl gördük? O ara dönemde kimler ders aldı ve kendini halka kim anlatabildi? Ortaya çıkan olay şunu gösteriyor. En fazla dersi yine AK Parti almış ve diğer partiler oy kaybederken CHP çok küçük bir oy artışı yaşıyor. %30'ları hedeflemişti ama bunu göremedi. HDP ve MHP önemli ölçüde oy kaybetti. Şimdi bunun anlamı şudur. Yani Türkiye'de AK Parti olgusu bir kere istisnai bir olgu. Bunu görmemiz lazım. Yani Türkiye'deki siyasi hayatta yaşadığımız seçimlere baktığımızda böyle bir örnek yok. Şöyle bir klasik tabir vardır. Uçağın burnu aşağıya döndüğü zaman onu yukarı kaldıramazsınız. Şimdi mesela bu AK Parti için geçerli olmadı. Kaybedilen 9 puan oy 5 ay sonra tekrar kazanılabildi, toparlanabildi. Yani bu mesela Kürt kökenli seçmeninde bir geri dönüş oldu. Kısmi de olsa bir geri dönüş yaşandı.
Üstüne oy da koyuldu tabii bu arada Sayın Duran.
Efendim?
Üstüne oy da koyuldu.
İşte üstüne oy da koydu. %49.4'ü yakalayabildi. Şimdi bu iktidar yorgunluğu olduğu söylendi. İktidar yıpratır dendi ama çok kolay bir şekilde AK Parti iktidar yorgunluğunu üzerinden atabildi. Şimdi bütün bunları bir araya getirdiğimizde aslında tabii partilerin açısından en önemli seçenekler bu 5 ayda hangi fırsatlar kaçırıldı? Bence bu seçim sonuçlarını beraber okumak lazım. Mesela MHP. MHP 7 Haziran sonrasının kilit partisiydi. Herhangi bir koalisyon olması MHP'siz mümkün değildi. Ve MHP bunu bilerek harcadı. Bilerek, isteyerek harcadı. Ben hani burada belki bir latife yollu şunu yapabilirim. AK Parti iktidarının 3 Kasım'daki iktidarın önünü açan da MHP'ydi. Şimdi 1 Kasım'da da AK Parti'ye tekrardan çok rahat bir iktidarı veren de MHP. Nasıl? Öncesinde 99-2002 koalisyonunu bitiren Devlet Bahçeli'nin ısrarıydı. Hatırlayın 99 depremi, 2001 ekonomik krizi toparlayamadan hükümet seçime gitmek zorunda kalmıştı ve beklendiği gibi hepsi %10'un altına düştü. Bugün aynı şey, yani bir koalisyonu mümkün kılabilecekken Bahçeli hiçbir türlü koalisyon yapmadı. Hatta ben bile AK Parti ile yapmıyorum dedi. AK Parti tek başına yapsına gidecek bir sonucu üretti. Ha bunu isteyerek yapmadı muhtemelen ama böyle bir sonuç ortaya çıktı. Dolayısıyla hem de kendi oylarından %4'lük bir oranı büyük oranda AK Parti'ye de kaybederek böyle bir şeyin önünü açmış oldu. HDP bakın HDP'nin ana sorunu şuydu. 8 Haziran bu da bunu konuştuk. 7 Haziran'da burada bunu konuştuk yine A Haber'de.
Bunu taşıyamayacak dedik. HDP bu oyu taşıyamayacak. HDP %13'ü taşıyamadı. Şimdi %10 küsür ya da işte altında üstünde. Bugün yani hani böyle bir genelleme yapmak ne kadar doğru bilmiyorum ama millet HDP'ye şunu söyledi. Mecliste kalabilirsin ama hala gözüm üstünde. Bakalım bu sorumluluğu yerine getirecek misin? Yani hani toptan yine çizmedi ama ona yine bir sorumluluk istiyor.
Yani Sayın Albayrak'ın biraz önce söylediği diline dikkat et, davranışına dikkat et, tavrı.
Sadece diline değil, diline, siyasetine, tercihlerine dikkat et dedi.
Ve belki de o Türkiye'lileşme meselesi değil mi Sayın Duran?
Ve büyük oranda da MHP'nin efendim?
O Türkiye'lileşme meselesi belki.
Türkiye Partisi olmak.
Onun arkasında duramadığını düşünüyor.
Şimdi sadece Türkiye Partisi olmak değil, aynı zamanda siyasetle terör arasında çok net bir çizgiyi koymakla ilgili de bir ders çıkarması lazım burada. Ve Türkiye nedir? Yani Türkiye'nin menfaati nerededir? Milli menfaati nerededir? Suriye'de yaşananlar, Türkiye'nin etrafındaki bu Irak ve Suriye'de yaşanan ateş çemberinde Türkiye nerede durmalıdır? Bütün bu meselelerle ilgili çok ciddi bence mesajlar verildi. Yani Türkiye insanları şunu gördüler. %49.4, %50'lik bir hükümetle Türkiye içinde olduğu bu krizlerden çıkmak durumunda. Yani biz mesela bugün evet önemli bir seçim zaferini kutluyoruz ama Türkiye'nin önünde çok ciddi sorunlar var. Yani Suriye'de gelinen nokta, bugün PYD'nin geldiği kritik yer, evet, Rusya'nın olaya müdahil olması ve Türkiye'nin yaşadığı terör hadisesi. Unutmayalım Ankara saldırısını. Yani DAEŞ'in temsil ettiği tehlikeler yine tekrar edebilecek tehlikeler.
Elbette bunlar var ama şimdi
Dolayısıyla bütün bunların hepsinin toparlandığı bir yerde bence seçmenin mesajı şudur. Kurmayı düşündüğünüz yeni Türkiye'yi, bu 5 aylık bir kısa dönem geçiş dönemini paranteze alalım. Kurmayı düşündüğünüz yeni Türkiye'yi daha etkin bir şekilde, devlet kurumlarını daha etkin bir şekilde yenileyerek ama demokratikleşme perspektifi içerisinde yeni Türkiye'yi kurun, konsolide edin. Tabii ki bu her kesimi kucaklayan bir yeni Türkiye olmalı. Demokratik bir Türkiye olmalı. Yeni bir anayasayı gündemine getirmeli. Siyasal sistemini değiştirip değiştirmeyeceğini tartışıp ona ilişkin bir kararı vermeli ve kutuplaşmasını düşürmeli. Peki buradan sonuç olarak siz ne bekliyorsunuz derseniz, ben siyasi partilerde herhangi bir değişme beklemiyorum. Ne Bahçeli'nin gitmesini bekliyorum, ne Demirtaş'ın daha sorumlu davranmasını bekliyorum, ne Bahçeli'nin daha sorumlu davranmasını bekliyorum. Kılıçdaroğlu zaten belli bir tempoda gidiyordu. O temposunu devam ettirecektir. Ben herhangi bir değişiklik de beklemiyorum. Yani partilerin içerisi bir miktar karışır durur. Hatırlayın, Bahçeli %10'un altına düştüğü halde hem de iktidardayken değişmedi. Yani şu şartlar altında biraz karışır ortalık. Ben hani biraz iddialı söyledim belki ama ben beklemiyorum öyle herhangi bir değişiklik.
zaten o açıklama geldi. Hani evet.
Açıklama da gelir, karşı çıkılsa da hani oradan bir şey çıkmaz. Çünkü şu an Türkiye'nin önündeki en büyük bence sıkıntı şu. Bu %49.4'ün anlamının hem iktidar partisi tarafından hem muhalefet partileri tarafından iyi anlaşılması lazım.
Peki.